Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birçok arkadaşımızın ya da genç kardeşimizin merak etmiş olduğu IVAO'ya kayıt rehberi videosu sizler için gerçekleştiriyor olacağız. IVAO kayıt rehberi kısaca şu şekilde arkadaşlar. Size şu şekilde bahsedebiliriz. IVAO bir online uçuş network'udur arkadaşlar. Yani sizler Microsoft Flight olabilir, X-Plane olabilir, havacılık simülatörleri oynuyorsanız IVAO'nun sizlere sağladığı imkan sayesinde sizler uçuşunuzu daha farklı seviyelere gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya kayıt olduktan sonra IVAO'nun bir de içerisinde briefingleri bulunuyor sizlerin eğitim alabilmeniz için. Bu eğitimleri de takip ettiğiniz takdirde online uçuş yapmaya hazır hale gelebilirsiniz. Şimdi kısaca IVAO için kayıt olma rehberine başlayalım. İlk olarak arkadaşlar burada sağ üstte kayıt olmak var. İlk kez kayıt oluyorsanız siteye girdikten sonra kayıt olmaya geliyoruz. Ardından buradan devam ete basıyoruz. Devam ete bastıktan sonra arkadaşlar burada bizden üyelik başvurusu istemekte IVAO. Buradaki arkadaşlar bilgileri doğru girdiğinizden emin olun. Çünkü bazı durumlarda bilgileriniz ya da şifre sıfırlamak istediğinizde mailinize atılabiliyor. Bu nedenle burada girdiğiniz bilgiler hayati değer taşıyor. Burada adınız, soyadınız, kullandığınız aktif bir mailiniz varsa mail adresiniz, doğum tarihiniz, hangi dili kullanıyorsanız kullandığınız dil, ikametgah ettiğiniz ülke, alt tarafta da buradan da ek olarak seçebilirsiniz. Burada iki durum var. Eğer siz ATC olarak kaydolmak istiyorsanız burada ATC on konumunda bırakın. Pilot olarak kaydolmak istiyorsanız da pilotu on konumunda bırakabilirsiniz. Buradan IVAO Network'unu nasıl duyduğunuzu anlatıyorsunuz. İşte şu anda bu videoyu izleyip kayıt olursanız YouTube seçebilirsiniz. Ya da size farklı bir arkadaşınız tarafından kayıt olduysanız da IVAO olan üyesi bir arkadaşım var işaretleyip bu bilgileri onaylayıp ben robot değilim işaretleyip kayıt olma rehberini bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ardından bu kayıt sistemini tamamladıktan sonra şuraya girmiş olduğunuz mailinize IVAO için bir VID, bir de IVAO'da giriş yapabilmeniz için sizlere şifre mailinize mesaj olarak gelecektir. Ardından giriş yapma yerine basıyorsunuz. Ekranda iki kutucuk gelecek. VID ve password.
Size gelen VID'nizi, altına da şifrenizi doğru şekilde girdikten sonra IVAO sitesine girişinizi ve kayıt işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız. İşlemler tabii ki sadece kayıtla yeterli kalmıyor. Şimdi arkadaşlar bu IVAO Network'unu kullanabilmemiz için bir programa ihtiyaç duyacağız. Bu programda şöyle, IVAO'nun kendi aynen giriş yaptığınız siteden indireceksiniz. Burada kaynaklara geliyoruz. Yani siz İngilizce kullanıyorsanız İngilizce olarak da videodan izleyerek yapabilirsiniz. Buradan yazılımlara geliyoruz. Yazılımlara geldikten sonra burada 3 adet yazılım göreceksiniz arkadaşlar. En soldaki ATC. Yani sizler ATC olmak istiyorsanız bu programı indirmeniz gerekiyor ve eğitimleri de almanız gerekiyor. Bunları muhakkak atlamayın. Bu bağlayıcı yapayı da indirmeniz durumunda hem ATC olup hem de bunu indirirseniz simülatör içerisinde ATC olurken bu durumda da uçakları görebilmenizi sağlıyor. Yani oyun içerisinden aslında trafikleri görüp gerçek bir kuleymiş gibi size bir hissiyat veriyor. Ama biz pilot olarak indirecek olduğumuz için pilot istemcisini indirmemiz gerekiyor. Buna basıyoruz. Bakın burada MSFS 2020 ve 2024 sürümü, Flight Simulator X, X-Plane 12, 11, 19, 8 burada desteklediği simülatörleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ardından burada indirmemiz gereken iki adet uygulama bulunuyor. Arkadaşlar birincisi şurada görmüş olduğunuz gibi rakım indirmeleri, yani programın kendisini indirmemiz için indirmeye geliyoruz. Güncel olanı indirmeye bastığınızda indirme başlayacaktır. Bir de alt tarafa kaydırdığınızda burada MTL paketleri mevcut. MTL paketi ne diyecek olursanız, MTL paketi sizin online uçuş yaparken farklı trafikleri görebilmenizi ve farklı trafiklerin kaplamasını doğru bir şekilde görebilmenizi sağlıyor. Örnek veriyorum, siz Türk Hava Yolları olarak uçuyorsunuz ya da örnek veriyorum Pegasus, Sun Express olabilir. Yanınızdaki arkadaşınız da Anadolu Jet'in call sign'ını girdi. Siz de Pegasus girdiniz. Arkadaşınızda da bu program yüklüyse ve sizin kendinizde de yüklüyse arkadaşınız Pegasus olarak girdiyse Pegasus ya da karşıdaki hangi trafik, hangi havayolu firması ise bunu görebilmenizi sağlıyor. Şimdi IVAO'nun programını buradan indirdikten sonra burada MTL paketi. MSFS için ilk baştaki hemen Windows olana giriyoruz. Bizi tekrardan bir siteye yönlendiriyor olacak arkadaşlar. Bu sitede alt tarafa doğru kaydırdığınızda forum, katalog ve yükleyici var. Buradan yükleyici seçeneğine geliyoruz.
Ardından burada bizler için hangi simülatörü kullanıyorsak ve hangi simülatör için kurulumu kısaca bizler için aslında burada anlatıyor. Şimdi buradan aşağı doğru kaydıralım. Asıl nokta bu arkadaşlar. IVAO örnek veriyorum, ilk indirdiğiniz programı kurdunuz. Ardından MTL'yi indirdiniz ve MTL'nin kurulumunu gerçekleştirdiniz. MTL'nin kurulumunu gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bakın burada kurulum adımları da yazıyor. Bunları arkadaşlar kurulum esnasında da okuyabilirsiniz. IVAO'yu kurduktan sonra MTL'yi çalıştırdığınızda size de bu şekilde bir ekran gelecek. Burada şurada en üstte gördüğünüz yerde oyunun kurulu olduğu dosya olacak. MSFS oynuyorsanız MSFS, X-Plane ise X-Plane'in kurulu olduğu yer. Daha sonrasında buradan sizler Selected diyeceksiniz. Selected dediğiniz takdirde burada indirmeniz gereken kaplamalar. Siz ilk kez kuracaksınız, bayağı bir kaplama gelecektir. Bu gayet normal. Dilerseniz ara ara, örnek veriyorum bir hafta olur ya da örnek veriyorum bir ay aralıklı olur. Bu MTL programını muhakkak çalıştırın. Güncel kaplamalar geliyor, kaplamalar yenilenebiliyor. Bu nedenle sizler bu MTL programını çalıştırıp Selected deyip burada gelen eğer kurduysanız zaten daha az kaplamalar gelecektir. Yine buradan seçeceğiz. Install dediğimiz zaman kaplamaları indirdiğinizde de güncellemesini sağlamış olacaksınız. Simülatörümüzü burada kurulu olduğu yere seçtik. Selected dedik. Burada kaplamalar gelecek. Sonra şuradaki kutucuğa bastığınızda buradaki tüm kaplamalar seçilecek. Ve ardından altta gördüğünüz install'a bastığınızda kaplamalar yüklenmeye başlıyor olacak IVAO Network'u için. Buradan yükleyiciyi arkadaşlar en aşağı geldiniz MTL'de. Yükleme adımlarında biraz önce gösterdiğim gibi takip edebilirsiniz. Burada da bir yükleyici var. Yükleyici indire bastığınızda MTL'yi indirmiş olacaksınız. Şimdi IVAO kayıt rehberimiz ve sitesinde işimiz kısaca bu kadardı. Şimdi buradan IVAO WB'ye radara geliyoruz. Arkadaşlar bu IVAO WB'ye radar şu. Siz IVAO'ya kayıt oldunuz ve online bir şekilde uçuşunuzu yapıyorsunuz. Online bir şekilde uçuşunuzu gerçekleştirirken bu siteden kendinizi takip edebiliyorsunuz.
Burada bu görmüş olduğunuz yeşil yerler bu hava radarıdır. Bunu ayarlardan aktif ediyorsunuz. Şu anda Türkiye içerisinde aktif iki tane sektör var. Bu sektörlerin hemen kontrollerini yapalım. Evet, şimdi tekrardan bilgi aktarmaya devam edelim. Şu anda arkadaşlar Türkiye'de Antalya Approach, Antalya Approach ve İzmir Approach var. Yani bunlar yaklaştırma sektörü. Bu yaklaştırma sektörü şu şekilde arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz İstanbul Havalimanı'ndan Antalya'ya uçacaksınız. Antalya'ya yaklaştığınız takdirde approach frekansı yani 124 350 frekansına bağlanıp malumatları uymanız gerekiyor. IVAO'da arkadaşlar gerçek sanal havacılıktaki ve gerçek havacılıktaki kurallar uygulanıyor. Troller, spamlar, konuşma üslupları, bunlara dikkat etmek gerekiyor. IVAO merak edilen yayınlarda birçok kişi soruyordu. Kısaca IVAO'nun radar ekranı bu şekilde. Sol üstte de görmüş olduğunuz gibi IVAO VB Aero yazarak bu siteden şuradan login olarak bilgilerinizi girdiğiniz takdirde uçuşları kolaylıkla takip edebilirsiniz. Online bir sektör varsa uçmak isterseniz bu sektöre göre de rotanızı yapabilir ve uçuşunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Radar ekranı kısaca bu şekildeydi. Şimdi asıl ekranımıza gelelim. Bu ekranda arkadaşlar IVAO'da yani SimBrief'ten çekmiş olduğumuz rotayı buraya aktarıyor olacağız. Bunu şu şekilde aktarıyor olacağız. Bunun için bir görsel vardı. Görseli kısaca sizler için hemen bir ekrana getirelim. Şu şekilde biraz daha büyütelim. Daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu görselde görmüş olduğunuz SimBrief ekranında SimBrief'ten IVAO'ya rota aktarımını buradan gerçekleştiriyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar, ilk olarak SimBrief'e girdiniz. Rotanızı, her şeyinizi girdiniz. Bakın burada en üstte Flight Downloads'ın yanında profil olarak geçen bir sekme var. Flight Downloads.
Hatta bunu şu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Uçuş planınızı oluşturduktan sonra alt tarafa doğru inerek de bunun kolaylıkla da kontrolünü yapabiliyorsunuz. Yukarıda arkadaşlar Profile on a Network diye bir yazı göreceksiniz. Bu Profile on a Network'a bastığınız takdirde sizi şu sol altta görmüş olduğunuz gibi VATSIM, IVAO, Pilot Edge, HP, Postcon.net gibi bir yer açılacak. Burada arkadaşlar siz IVAO'da uçuş yapıyorsanız IVAO'ya, VATSIM uçuş yapıyorsanız VATSIM uçuş planımızı bu şekilde yükleyeceğiz. Şimdi biz IVAO'da uçacağımız için burada IVAO yazısının yanında Profile var. Profile'a bir kez bastığımız takdirde arkadaşlar biraz önce sizler için açmış olduğumuz sekme olan burası, yani Flight a Flight Plan konumuna atacak bizi. Burada arkadaşlar sizin uçağınızın call sign'ı, burada gerekli bilgileri sizler için otomatik olarak dolduruyor olacak. Yayın yapıyorsunuz mesela burada live streaming'i seçebilir. Buraya kanalınızın adını vesaire yazabilirsiniz. Ardından arkadaşlar buradan Submit FPL dediğiniz takdirde Submit FPL dediğiniz takdirde uçuş planınızı IVAO Network'una aktarmış olacaksınız arkadaşlar. IVAO'ya uçuş planı aktarmakta kısaca arkadaşlar bu şekildeydi. Farklı eğitim niteliğinde ya da IVAO ile ilgili bir içerik istemeniz durumunda arkadaşlar yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda Instagram, TikTok'u da sizler için açıklama kısmında bırakacağım. Videoları beğenmeyi, yorumlar kısmında istediğiniz eğitim niteliğinde bir video varsa bunları belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.